Bu adam Sylvester Stallone, efsane olan rock yazarı 1770'lerin başında Sylvester Stallone cebinde sadece birkaç dolarla hayatta kalmaya çalışıyordu. Geceleri otobüs terminalinde köpeğiyle birlikte uyuduğu söyleniyordu. Durumu o kadar kötüydü ki fakirdi ki en sevdiği köpeğiyle arkadaş gibiydi, onu satmak zorunda kaldı. Ama pes etmedi. Bir gece Muhammed Ali'nin bir maçını izlerken ilham aldı ve 3 günde Rocky senaryosunu yazdı. Yapımcılar senaryoyu çok beğendi ama başrolde Stallone'u istemediler. Büyük tepki gösterdi, büyük paralar teklif edildi. Fakat o, Rocky'yi kendisi oynamadan satmayı reddetti. Eserine sahip çıktı, sonunda kabul edildi. Düşük bütçeyle çekilen film, Oscar kazandı ve milyonlarca dolar gişe yaptı. Stallone, hayallerinin peşinden giderek hem kendini hem de sinema tarihini değiştirdi. Hatta sattığı köpeğini bile geri aldı. Birkaç dolarla hayatta kalmaya çalışırken